Serotonin ne işe yarıyor? Mutluluk hormonu.
Mutluluk hormonu.
Mutluluk.
Tamam, nerede üretiyor? Beyinde üretilmiyor işte, biliyor musun? Beyinde yaklaşık %5. Kalpte %2, %3 kalpte üretiliyor. 92 bağırsak.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki şu meclisten bana gelenlerin ismini saysam dersiniz Allah Allah, meclisin bağırsağı çalışmıyor. Yarısı. Kanserde biz ne diyoruz? Yaklaşık 94 yıldır diyoruz ki hücrenin genetik yapısı bir sebepten bozuluyor. Hücre sınırsız çoğalıyor. Ben bunun doğru olduğunu inanmıyorum. Hastadan yaklaşık 41-42 santim ceviz sucuğu benzeri bir şey çıktı. Enteresan.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler.com'a hoş geldiniz. Sağlıktan haberlerle karşınızdayız. Ben Gökay Kalaycıoğlu ve kıymetli partnerim Arya Nigar Özçetin'le birlikte yine çok özel konu başlıkları ve konuklarla, uzmanlarla huzurlarınızdayız.
Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün fitoterapi uzmanı ve çok değerli doktorumuz, hocamız Mustafa Eraslan bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Hamdolsun, siz de iyisiniz inşallah.
Çok iyiyiz, gayet iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Armağanlarınız için de çok teşekkür ediyoruz. Çörek otu tohum yağı.
Rica
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş hocam. Vallahi karaciğer yağlanmam vardı. Bildiğim kadarıyla çörek otu yağı karaciğer, değil mi?
son derece etkilidir. Evet, evet.
Yani onu ben aktarlardan damıtılmış çörek otu yağını ılık suyun içerisinde kullanmayı tercih ediyordum ama hani orada da gerçek ürüne, o şeye ulaşabiliyor muyuz?
Bunu şöyle düşünebilirsiniz.
Hep kafamda soru işaretiydi.
Bu özel bir ekstredir.
Ha. Hı.
Bunun 3 tanesi yaklaşık 2 kilo çörek otuna denktir.
Ne diyorsunuz?
Hı hı. Onun için günde bir tane yeterli, merak etmeyin. <laughs>
Peki mesela cilt tedavisi zamanında kullandığım zaman işte bu hani herkesin bildiği Roaccutane vardır ya, onu kullandım. O da K vitamini, bir yılda bir kişinin tüketeceği havucu bir günde veriyor vücuda. Ama onun mesela yan etkileri çok fazla vardır.
Karaciğer enzimlerini
Bol su. Heh. Bunu kullanırken peki yüksek miktarda çörek otu?
hiçbir şeye gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok.
Heh.
Hiçbir şeye gerek yok.
Hani atıyorum bol su iç, onu yap, hiçbir şeye gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok.
Pekala, onu bir bilmiş olayım. Şimdi ilerleyen dakikalarda tabii bu ve benzer ürünlerin faydalarından konuşacağız ama bugünün ana gündem maddesi kolon hidroterapisi. Doğru muyuz?
Evet.
Nedir, ne anlamamız gerekiyor kolon hidroterapiden?
Şöyle anlayalım. Önce bir tercüme edelim. Kolon ne demek? Kalın bağırsak.
Aha.
Hidro, su, terapi, tedavi. Kalın bağırsağın su ile tedavi edilmesi. Sadece su değil, bunun yanına ozonu vesaire başka maddeleri de katabilirsiniz. Ama ağırlık olarak kalın bağırsakta birikmiş olan, şimdi Gökay Bey yemek yedi. Çayını, kahvesini vesairesini içti. Veya
Gökay'ın her zaman da bir kilo problemi vardır zaten. Açık açık konuşabiliriz, sıkıntı yok hocam.
işte konuşacağız. Ne oluyor?
Ha.
Vücut şöyle çalışıyor.
İşe yarayanlar bunları parçalıyor, parçalıyor, parçalıyor. İşe yarayanlar alıyor.
Tamam.
Ondan sonra vücut bunları ne yapıyor? Kullanıyor. Yaramayanları gaytayla atıyoruz.
Aha.
Yani büyük tuvaletle, böbreklerimizle atıyoruz, küçük tuvaletle, bir de cildimizle atıyoruz.
O da terli.
Buraya kadar tamam.
Aha.
Şimdi yeter kadar su içmediğimiz zaman ne oluyor? Yeter kadar su içmediğimiz zaman vücudun öncelikleri var. Diyor ki Allah Allah diyor. Normal dediğim 2 litre içecektik. Örneğin küçük hanım için, Arya için. Ne içtik? 1 litre içtik. Bu sefer vücut su ihtiyacı olduğu için gaytadaki suyu da çekiyor. Atması gereken, gaytayla atması gereken bir su var. Gaita rahat gitsin diye. Bu sefer bu suyu çekiyor. Gaita başlıyor taşlaşmaya. Bir. İki, taşlaşan gaita mukozaya yapışıyor. Araba sürüyor musun?
Sürüyorum.
Tamam. Arabayı bir yere sürttüğün zaman 6 ay boyamazsan ne oluyor? Yavaş yavaş çürümeye başlıyor. Sonra deliniyor. İşte kalın bağırsakta o gaytalar kalın bağırsağı yavaş yavaş deliyorlar. Bunu niye anlattık? Çünkü daha sonra yemek yediğimiz zaman, bir şeyler içtiğimiz zaman atılması gereken zararlı maddelerin bazıları artık o süzgeç gibi yerden geçiyor. Vücut başlıyor almaya. Ondan sonra hep kronik yorgunluk, şişkinlik, gaz ve aklınıza gelecek birçok hastalık. Örnek sedef, örnek egzama, örnek fibromiyalji, örnek romatizmal hastalıklar vesaire vesaire vesaire. Yani tamamı aslında kalın bağırsak geçirgenliğinin artması ve kalın bağırsaktaki problemler. İşte kolon hidroterapi terapi ile biz ne yapıyoruz? O kalın bağırsakta taşlaşmış gaytaları oradan alıyoruz.
Yani amiyane tabirle çok teknik, çok tıbbi bir lavmandan mı bahsediyoruz?
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani tıbbi lavman diyelim. Makineyle, cihazla yapılan lavman diyelim. İşin enteresan tarafı şu. Yani tarih boyunca hep yapıldı bu. 14. Louis diye bir adam var.
Hı.
Ünlüdür bu. Yani de enteresan. Diyor ki soylular, sarayımda yaşayan soylular yılda 4 kez, marabalar <laughs> diyor, köylülerim diyor, tebaam diyor, yılda 2 kez diyor. Ve bunları bir karne çıkartıyor. İmza attırıyorlar. Yaptırdım, lamanımı yaptırdım, yaptırmadım. Çünkü diyor, eğer laman yaptırırsanız diyor, mutlu olursunuz. Ben etrafımda mutlu insanlar görmek istiyorum.
Allah Allah. Gerçekten lavmanın mutlulukla bir ilgisi var mı?
Size sorun. Serotonin ne işe yarıyor? Mutluluk hormonu.
Mutluluk hormonu.
Mutluluk.
Tamam, nerede üretiyor?
Beyinde.
İşlem bağırsakta.
Beyinde üretilmiyor işte, biliyor musun?
Hı.
Herkes beyinde zanneder. Beyinde yaklaşık %5. Kalpte %2, %3. Kalpte üretiliyor. 92 bağırsak.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Aa, mutluluk hormonu bağırsaktan mı geçiyor yani?
Artı melatonin de %73'ü.
Melatonin de.
73'ü. Evet. Şimdi bağırsaklar iyi çalışmadığı zaman ne oluyor? Sizin mutluluk hormonunuz üretilmiyor. Size soru. Yemek yapmayı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Mesela örnek verin.
İkimiz de yemeği daha iyi biliyoruz ama.
Tamam.
<laughs> Ay yapıp ben yiyorum.
Tamam, yemek yapalım. Ne yapalım? İyi bildiğiniz bir yemek söyleyin.
Makarna yap.
Kuru fasulye.
Tamam makarna. Tamam, makarna yapalım. Ne lazım? Makarna lazım. Su lazım, tuz lazım, yağ lazım, salça lazım vesaire vesaire vesaire.
Hı.
Ben makarna versem size, bir de tuz versem yapabilir misiniz?
Yapamam.
Niye? Malzeme yok. Vücutta da eğer kalın bağırsaklar çalışmazsa malzeme olmuyor ve serotonin dediğimiz hormon alınmıyor. Biraz önceki şeye gelelim, cümleye. Şimdi kalın bağırsaklarımıza geçirgenlik arttı mı? Arttı. Niye? Delikçikler var. Taşlaşmış gaytalar var. Pekala buradan geçen zararlı maddeler, yani bizim toksin diyoruz. Toksin diğer adı zehir. Zehir nereye gidecek?
Hücrelere mi yapışıyor?
Vücutta 96 tane bölge var. Buralara gidecek.
Hı.
Örneğin sizin beyninize yerleşecek. Biz A diyeceğiz, migren. Kaslarımıza yerleşecek. Biraz önce şart konuştuğumuz yayından önce fibromiyalji. Fibromiyalji ne yapıyoruz? Tedavi edemiyoruz değil mi?
Evet, edemiyorum.
Fibromiyaljinin tek bir tedavisi var. Kalın bağırsak temizliği ve 2 ay sonra fibromiyalji ortadan kalkacak. Veya eklemlere gidiyor. Aa diyoruz ya, dizlerde sıvı kaybı oldu değil mi? Veya işte bel fıtığı. İşte bunlar o bağırsak geçirgenliği arttıktan sonra bizim vücudumuza giren toksinlerin zararlı maddeleri vücuda yaptığı hastalıklar. Ya da sedef. Sedefi biz ne yapıyoruz? Hep işte yok karaciğerde, işte dışarıdan işte kozmetik maddeler, şunlar bunlar işte kremlerle tedavi etmeye çalışıyoruz. Kimse bunu tedavi edemez.
Mesela annemde bağırsak kırılması var. Spastik kolon dediğimiz rahatsızlık var.
Tamam.
Ve
Bizim
55 sonrasında sedef oldu. Bu da onunla doğru orantılı mı?
Sebebi ne biliyor musun? Tabii. Niye biliyor musunuz? Spastik oldu, taşlaşmış gayet. Biraz önce bahsettik, geçirgenlik arttı.
Hı. Hı.
Geçirgenlik artınca zararlı maddelerin bir kısmı cilt altına yerleşti.
Hı.
Örneğin annenizin dirseğine yerleşti. Peki normalde bizim şeylerimiz, hücrelerimiz, cilt hücrelerimiz kendini ne kadar zamanda yeniliyor? 28 günde. Ama burada bir zararlı madde olduğu zaman vücut ne yapıyor? Nasıl elimize bir çamur bulaşınca hani bir silkeliyoruz. Vücut hemen burada 5-6 günde yeni hücre üretiyor. Bu hücreler üst üste geliyor, sedef diyoruz. Kalın bağırsaktaki o delikçik ortadan kalktığı zaman buraya zararlı madde gelmiyor.
Hı.
Zararlı madde gelmediği zaman 1, 2, 3, 4. üretimden sonra yeni hücre oluştuktan sonra şey ortadan kalkıyor.
Yani dönüşü var diyorsunuz yani. Eğer ki teşhis konmuş bir sedef hastası eğer ki kolon hidroterapi hayatına soktuğu takdirde sedefini toparlayabilir diyorsunuz.
Binler toparlar. Benim binlerce, yani binlerce, abartısız binlerce hastam düzeldi.
Peki bu yılda bir kere mi uygulanan bir şey?
Şimdi ilk başlangıçta yani rahatsızlığı var ise tedavi amaçlı her 10 kilo bir seans yapacağız. Ama ondan sonra ya da haftada 2 uygun, haftada biri geçirmiyoruz genelde.
Ne kadar aralıklarla?
Her gün de yapılabilir hastanın durumuna göre. Ama hiçbir problem yok. Nedir?
Yani 90 kilo olduğumu düşünelim. 9 seans mı öneriyorsunuz?
9 seans. Ondan sonra yılda bir kez yeterli. Şimdi sizin yaşınız genç, tam bilmezsiniz. Eskiden soba borularını biz temizlerdik. Babam derdi ki, hadi derdi şeyden Mayıs.
Yok hocam, gördüm ben, sobalı evde büyüdüm, ben biliyorum o işleri.
Tamam.
40 yaşındayım ben. Bakmayın siz benim yüzüme.
Yok canım.
Vallahi billahi.
Maşallah. Hadi bakalım.
<laughs>
Çeneydin. İşte o soba borusunu temizledikten sonra ne yapıyor? Rahat en azından 5 ay, 4 ay neyse çalışıyor. İşte vücut da böyle. Temizlik yapacaksınız. Ondan sonra yılda bir kez. Ha, Cristiano Ronaldo gibisiniz. Fitsiniz. Hiçbir probleminiz yok. O zaman tedbir amaçlı yılda bir kez, bir kez, bir kez böyle gitmekte fayda var.
Yani mevcut bir hastalık varsa onu iyileştirmek için.
Araba kullanıyorsunuz değil mi?
Aha.
Araba bakımı yaptırıyorsunuz. Bakımda ne yapıyorlar? Filtreyi genelde değiştiriyorlar.
Hı hı.
Yağı değiştiriyorlar. Vücudun da filtreleri var, yağlanmaları var, her şey var. Vücudumuza bakmıyoruz.
Peki hocam, şimdi aslına bakacak olursanız tıbbi bir lağmandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve lağman dediğimiz mesele evde bile kendi imkanlarınızla yapıyor olsanız sevimli bir olay değil. Ve şimdi bana diyorsunuz ki Gökay sen de hadi anne örneğini bir tarafa bırakalım.
Hı hı.
Sedefin bende olduğunu düşünelim. Sen de sedef var. Dolayısıyla senin haftada 2 kilo bazında 9 kere gelmen gerekiyor. Sizin gözünüzün önünde tıbbi de olsa ben lağmanı yapıyor olmak yani sevimli bir şey değil.
Zaten sevimli olmadığı için şey yapıyoruz.
Bu
Neydi? <laughs> Anlatırken de şey yapıyoruz.
arada da hocam yani lafı karıştırıyorum, kusura bakmayın ama bu kadar Ali Kırca'ya benzediğinizi bilmiyordum ben <laughs> vallahi.
Kime?
Ali Kırca'ya çok benzemiyor mu?
O benziyordur bana.
<laughs> Pekala. Ya sevimli bir işlem değil yani. Hani bunu kolaylaştıracak ya da hastanın utanmadan, çekinmeden size teslim olması için nasıl bir uygulama geliştirdiniz?
Rahatça gelebileceği.
Hiçbir uygulamaya gerek yok. Hasta öyle bir sıkıntılı ki diyor hocam diyor ben diyor yani 3 gündür, 4 gündür, 5 gündür tuvalete gidemiyorum diyor. Bir hastamız geldi. 75 kilo bir hanımefendi. Tatile gelmişler. Yer değiştirdiği zaman psikolojik olarak çok şeye gidemiyor. Tuvalete gidemiyor.
Hmm.
Geldi bir temizlik yaptık buna. 75 girdi, 68,5 kilo çıktı. Tek seferde 6,5 kilo gaita çıktı.
Ha, vallahi hiç o zaman utanmam, çekinmem gelir. <laughs>
Bizim şöyle düşünün siz. Bir insan, ben tam iskeledeyim, Kadıköy iskeledeyim. Bazen bizim hemşireleri gönderiyorum. Diyor ki çıkanlara sorun. Mutlular mı? Şişkinlikleri var mı? Gazlar var mı? Ailelerinde hastalık var mı? Ya bu kadar mı olur? Yani belki de %70-80 herkes sıkıntılı. Ve herkesin ana sıkıntısı da kalın bağırsak. Onun da ana sıkıntısı yeteri kadar aslında su içmemek.
Temel sıvı tüketiminin az olmasına bağlı.
Tabii Anadolu
Peki bir şey mi yutuyoruz yoksa anal bölgeden verilen bir sıvı mı?
ana bölgeden yıkanıyorsunuz yavaş yavaş. 40 litre, 50 litre, 60 litre. O biraz önce bahsettiğiniz lağman, evde veya hastanede yapılan lağmanlar genelde iyi yapılırsa, iyi bir uygulamaya son 45 gün temizler.
O şu kadarcık bir şey zaten.
Benim bahsettiğim 5, 10, 20, 30, 40 yıllık taşlaşmış gaytalar.
Ne kadar sürüyor işlem?
Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika arasında sürer.
Acı verici bir işlem değil.
Hayır yok canım, yani zaten cep telefonuyla konuşurken.
Bunlar çünkü genel olarak merak edilen şeyler. Ben de merak ediyorum.
Ha, biz çocuklara da yapıyoruz. Yani 8, 9, yani genelde 10 yaşın üzerindeki çocukları.
Kaç yaşında başlıyorsun?
Ve sen ne görüyoruz? Çocuğu getiriyorlar bize. Otizmli bir evladımız.
Hı hı.
Kalın bağırsak temizliği yapıyoruz. Kandidaydı. Oradaki cüruflar, şunlar bunları temizliyoruz. Ve çocuk hemen eğitilebilirden öğretilebilire çıkıyor. Unutmayın. Şey neydi? Otizmin ana sebebi kalın bağırsaktaki toksikasyondur.
Hiç baksana. Peki hocam kolon hidroterapinin uygulanamadığı durumlar var mı?
Tabii ki var. Yani
Kimlere uygulanmıyor?
Nedir?
mesela hamileler uygulamıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Başka hamilelerde çok şişkinlik, gaz vesaire de oluyor hamilelik dışında. Onları uygulamıyoruz. Kalın bağırsak ameliyatı olmuştur. O son bir yıl içinde diyelim ki makat veya işte kolon rektum bunları uygulamıyoruz. Yani kalp krizi riski olan hastalar oluyor bazen ki biz şeyleri görüyoruz, tetkiklerini görüyoruz. Onları uygulamıyoruz. Onun dışında da genelde herkese şey yapıyoruz.
Peki hani günümüzde çok fazla yapılan bu mide ameliyatları vardır ya.
Hı hı.
Yani şimdi sokağa çıktığınızda her 10 kişiden herhalde 3'ünde 4'ünde midesinde bir şekilde bir müdahale söz konusu oluyor. Artık bayağı bir trend noktaya geldi.
Hı.
Onlarda uygulanabiliyor mu bu?
Tabii uygulanıyor. Onlar eninde sonunda geliyorlar, birçoğu geliyorlar, tekrar kilo almaya başlamış. Bakın siz mide ameliyatı olsanız, ne yaparsanız yapın, kalın bağırsağınız çalışmadan toparlamayacaksınız.
Hı hı.
Vücutta iki sistemin iyi çalışması lazım. Bir, dolaşım sistemi. Onu nihayetinde buranın dolaşım sistemi nedir? Bizim temiz su sistemimiz. Bir de boşaltım sistemi, kanalizasyon sistemi. Şöyle düşünün. Burası kaç katlı bilmiyorum. 3 katlı diyelim. Alt katta kanalizasyonlar tıkansa. Bir ay sonra ne olur? Yukarısı bile şey yapar, bozulmaya başlar değil mi?
Hı hı.
Artık ortam bozulur. Vücut da böyle. Bağırsak çalışmadığı zaman vücudumuzdaki her organda zehirlenme başlıyor.
Peki bu şey bir uygulama mı? Hani böyle tamamıyla bilinç açık, hiçbir şekilde herhangi böyle...
Evet.
Tabii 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 sizinle sohbet eder.
Ha.
Yani bizim hemşirelerle sohbet ederken
Ay hemşireler diyorsunuz hocam, vallahi insan utanır ya. Ben utanırım vallahi ya.
biz erkekler erkek hemşire, hanımefendilere
Aman içim çok rahatladı. Erkek hemşire verdi.
bak böyle
Çok içim rahatladı vallahi billahi.
işte bu.
<laughs>
Ben şimdi size Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Şu meclisten bana gelenlerin ismini saysam dersiniz Allah Allah meclisin bağırsağı çalışmıyor. Yarısı. Abartmıyorum.
O zaman stres bağırsakları etkileyen yegane unsurlardan bir tanesi şimdi
Çalışıyor.
Stres, su artı başka bir şey söyleyeyim size.
meclis böyle geliyorsa. Nedir?
Kanserin ana sebeplerinden biridir bu. Vücut tabii.
Gerçekten mi hocam?
Çünkü sürekli toksik olan bir şey yukarı atıyor.
Sizin geçen ben sağ olsun Gülnur atmıştı. Şeyle ilgili bir kanser programı. O konuyla ilgili birkaç şey söyleyeceğim ama şimdi söylemeyeyim.
Ha, bir sonraki programa mı saklıyoruz bunu?
Diyor şimdi kanserdeki yaklaşımı ben kabul etmiyorum. Kanserde biz ne diyoruz? Yaklaşık 94 yıldır diyoruz ki hücrenin genetik yapısı bir sebepten bozuluyor. Hücre sınırsız çoğalıyor. Değil mi? Herkesin bildiği. Yani mutasyon teorisi bir teori bu.
Evet. Hı hı.
Ben bunun doğru olduğunu inanmıyorum. Doğru değil çünkü. Doğru değil.
İnandığınızı ama açıklamanın zaman
Aa inandım, açıklarım ben vücudun kirlenmesi. Bu kadar. Bizim hücrelerimiz neyle çalışıyor? Oksijenle çalışıyor. Yani biz oksijenli solunum yapıyoruz. Ama kanser hücreleri ne yapıyor? Fermente enerji üretiyor. Şekerden üretiyorlar.
Evet.
Şekerden üretmeye ana sebebi de oksijene ulaşamamaları. Öyleyse benim şu an takip ettiğim 110 civarında hastam var. 64 tanesi toparladı. <laughs> Kanser hastaları.
Yo.
çok kıymetli. Hocam söylediğiniz çok kıymetli bir şey. Peki şimdi buyur Arya.
Şimdi çok özür dilerim.
Lütfen lütfen.
Şimdi biz genel olarak toparlayacak olursak şey dedik, sedef hastalığı, fibromiyalji, daha doğrusu temelinde, bütün hastalıkların temelinde bu olduğunu söyledik. Çünkü katılaşmış gaitalar kolon duvarına yapıştığında geçirgenlik artıyor ve toksik maddeler, yani zehirler vücudumuza geri geliyor.
Vücudumuza karışıyor. Gittiği yerde örneğin pankreasa gidiyor. Örnek bakın diyabet diye bir şey var Türkiye'de değil mi?
Evet, onu
Ne kadar şu anda resmi rakam 10,5 milyon diyabet hastamız var. Bir tip bir.
Hı.
O işte
Tip 1'e genelde şey diyoruz, yani tedavisi yok.
biraz önce bahsettiğiniz o geçirgenlik artıyor ya, oradaki zehirli madde gidiyor pankreası tutuyor.
Hı.
Oradaki Langerhans dediğimiz yani insülin salınan hücreler salınım yapamıyorlar.
Hı.
Alın size bir adet diyabet.
Bunu da gelip
Tiroide gidiyor Hashimoto nodül.
Aa.
Buyurun.
kolon hidroterapisi aldığında daha önce işte benim bir nodülüm var, ben Hashimoto hastasıyım diyelim ki, ya da işte tip 1 diyabetim, pankreasımda bir tutulum gerçekleşmiş bir şey var.
Hı hı.
Bunu kalın bağırsağımı sürekli temizlediğimde oksijenim artacağı için mi? Ya da nasıl iyileşecek o zaman?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Şimdi bir vücut Bütün tedaviler zaman alacak.
Zaman alacak. Tabii ki o nodül nasıl yok olacak yani ben.
Nihayetinde o nodül şöyle yok olacak. Bir, kalın bağırsak temizleyeceksiniz.
Tamam.
Vücut artık o nodülü etkileyecek. Yani guatrınızı etkileyecek, tiroidinizi etkileyecek zararlı maddeler artık girmeyecek. Bir. İki, sülük denen bizim kıymetini bilmediğimiz bir canlı var.
Hı hı.
Nodüllerde sülük son derece kıymetlidir. Biz sülüğü nerede kullanıyoruz? İşte variste kullanıyoruz, hemoroidde vesaire kullanıyoruz ama tiroid nodüllerinde de çok etkili. Son derece etkili. Artı bazı bitkiler. Bir tanesini söyleyeyim. Tere tohumu.
Hı.
Terenin tohumu. Şimdi hipotiroidisi olanlar tere tohumunu kullansınlar. Çok şey T3, T4 vesaire iyi bir noktaya gelir kısa zamanda.
Yani
Yani bitkilerle aslında tedavi, tamamlayıcı bir tedavi olan fitoterapi dışında sülükle tedaviyi uyguluyorsunuz.
Sülük, hacamat.
Hacamat da yapıyorsunuz.
Tabii.
Hacamatı kaç? 4-5 gün önce falan ben ilk defa tecrübe ettim. Hakikaten sırt bölgesi 7 kupa yapıldı ve inanılmaz, evet, faydasını gördüm.
Sırt bölgesi mi? Başka? Hı hı.
Gördüm. Yalan yok. Yani bir...
1994'ten beri yapıyorum ben, anlatıyorum da. Epey hacamat soruşturmam vardır benim.
Öyle mi?
Ben 89'da bitkileri bahsediyorum. 1989'dan beri bahsediyorum.
Peki hocam şimdi bu bel bölgesindeki yağlanma, karın bölgesindeki yağlanma karaciğer yağlanmasının başlıca göstergesi olduğunu söylerler.
Hı hı.
Doğru mudur?
Derler çok doğru değildir. Aslında bağırsakların iyi çalışmadığının ana göstergesidir bu.
Ha. Ha.
Bağırsaklarımız iyi çalışmıyor.
Anladım. Onun için zaten kolon hidroterapisini öneriyorsunuz ve aynı zamanda çörek otu yağı.
Yok, onu siz karaciğer yağlanması, karaciğer çünkü birçok şeyde faydalıdır.
Aha.
Bir tanesi karaciğer yağlanmasıdır.
Hmm.
Yani özel bir çörek otu şey değil, ben sadece yani siz kullanın diye.
başka neyi olan bunu kullanabilir mesela?
Yorgunlukta artı adını siz getirin.
Hı.
Ben tabiri caizse bunu kısırlık dahi birçok yerde kullanıyorum.
Hı.
Hı hı.
Öyle mi?
Tabii.
Peki son dönemde özellikle tabii ki yoğun çalışma temposu ve stres, anksiyete vakaları tahmin ediyorum sizin de kapınızı çok fazla çalıyordur. Ve bunlardaki yegane şey bir, gündelik hayatın rutininde insanların yaşam konforlarının düşmesi. İkincisi de uykuyla alakalı çok ciddi problem yaşamaları, derin uykuya geçememeleri. Hani bildiğimiz ne var? İşte papatya çayı iç, rezene iç, bilmem ne iç, onu yap, bunu yap. Onun dışında bu ve benzer önereceğiniz ne var?
Hiçbir şey yok. Bizim yediğimiz, içtiğimiz her şey melatonin oluşmasına yardımcı olur. Ama bağırsaklarımız çalışmazsa melatonin olmaz, üretilmez.
Hı.
Dışarıdan alarak destek. Tabiri caizse ne diyor eskiler? Taşıma süre değirmen dönmez değil mi? Bu o kadar doğru. Vücut aslında her şeyi kendisi üretebiliyor. Ama vücudun önünü açmak lazım, serbest bırakmak lazım. Eğer bağırsak iyi çalışırsa zaten melatonini üretiyor. Ondan sonra siz yatarsanız 5 saat sonra şey gibi, tabiri caizse çakı gibi kalkarsanız hiçbir problem olmaz. Önemli olan vücudumuzun Bu hormonları üretmesini sağlamak.
Peki bu yine şeye dönüyorum, kolon hidroterapiye dönüyorum. Kafama çok takıldı o. Yüksek olasılıkla kapınızı çalacağım bu konuyla alakalı. İleri yaşta uygulanmasında herhangi bir sakınca var mı? Hani atıyorum 65 yaş ve sonrası.
Hiçbir problem yok. 103 yaşında hastam var.
Gerçekten.
Karadeniz'de. 103 yaşında böyle bir ufak tefek bir ablamız, böyle peşinde çocukları, gelinleri geliyor. Demir hala gayet güzel, gayet şey. Ona yılda bir kez hacamat yapıyoruz ve yılda bir kez de şey yapıyoruz.
Hacamatı yılda bir kez mi öneriyorsunuz?
Yok, ben yılda iki kez yapıyorum. Yaptığım zaman da şöyle, sırt 20 günü geçmeden baş ve bacak. Genelde sırt alıyorlar, baş ve bacağı pek ihmal ediyorlar sağ olsunlar. Hacamatla.
Başta saçı kazımak mı gerekiyor?
Yok, gerek yok. Yapılabilir.
Tutunuyor mu?
Sizin saçınız rahat yapılır başınızda.
Kaç kupa yapıyorsunuz kafaya?
3 tane yeterli. Hastalığınız varsa ona göre, yani her bir şey, kupada öyle 7 tane 9 tane olur. Ben bazen bir hasta gelir, bir tane kupa atarım ona. Bir tane.
Neye göre karar veriyorsunuz bunu?
Bazı tetkiklerini görürüm hastanın. Veya gelir 3 tane kupa atarım. Çocuğu olmuyordur kadının. Yumurtalıkları iyi çalışmıyordur. Yumurtalık bölgesine 3 tane kupa atarsınız. Sperm oluşmuyordur. Az o sperm vardır. 3, 3, 6 tane kupa atarsınız belli bölgelere. Yani
Hep bilinen sırttır ve bir baş bölgesidir. Onun dışında ben bacağı falan çok duymadım.
bacak. Bacak ama bacak da bizimle birlikte yaşıyor. Biz bütünüz.
Ya bizle beraber yaşayan tüm uzuvlarımıza kupa atılabiliyor mu?
96 tane ana bölge, 422 tane tali bölge. Hacamatta. Hı hı.
Peki onun tarihleri, belli tarihleri olduğu rivayet edilir.
Yok. Şöyle hacamat ikiye ayrılır. Çok fazla bilmiyorlar. Hacamat ikiye ayrılır. Bir, koruyucu hacamat. Son derece fitsiniz, hiçbir probleminiz yok. Bu sefer kameri takvim, hicri takvim 17, 19, 21, 23 geçerli tarihler. Ama diyelim ki probleminiz var. Şişkininiz var, gazınız var, işte varisiniz var, tansiyonunuz var vesaire. O zaman şey devreden çıkar. O günler devreden çıkar. Yani 7 çarpı 24 diyorlar, 365 gün yapılabilir. Bu niye söylüyoruz? Bu Peygamber Efendimiz'in 47 kez hacamat yaptırdı. Bir kısmı öyle tarama dediğimiz koruyucu hacamat, bir kısmında tedavi hacamat. Diyelim ki zehirlendiniz. Ne yapacaksınız? Hemen yapacaksınız. Ha bak ayın 17'si olmadı, işte uygun tarih değil demeyeceksiniz. Veya başınız ağrıyor. Migren ana tedavilerinden bir tanesi şeydir, hacamattır.
Peki şeyi algılayamıyorum bir de hocam hacamatta. Yani mesela atıyorum herhangi bir yerimiz kesildiği zaman oradan bir kan akıyor.
Hı hı.
Akıyor.
Hı hı.
Ama hacamatta çıkan kan bildiğimiz kanın formatında değil, plasenta gibi bir şey çıkıyor oradan.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi Vücudumuzun biraz önce bahsettiğim şeyler var ya, zehirlerin biriktiği depolar var ya, o depolar şurada birikir.
Hı hı.
Elimin en üstte görünen, cildinizi görünen kısmı. En altta da üçüncü kısımda da ne var? Kan damarlarının yoğun olduğu yer. Ortada da bizim bir depomuz var. O depo zararlı maddelerin kan yoluyla gelip oraya biriktirildiği yerler. İşte biz onları alıyoruz. Onları aldığınız zaman siz normal aynı anda bir kan aldığınız zaman örneğin civayı ölçtünüz. Arada yaklaşık 800 kat fark var. Türkiye'de yaşıyoruz, İstanbul'da yaşıyoruz. Şu anda İstanbul'da hava kirliliği en son pandemiden önce 155 metreden başlıyordu temiz hava. Hepimiz şu anda biz zehir soluyoruz. Onun için hacamat inanılmaz etkili bir şey. İnanılmaz faydası olacaktır.
Pekala. Hocam çok kıymetliydi anlattıklarınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanlarda farklı konu başlıklarında da yine uzmanlığınıza başvurur. Aydınlatıcı öğretileri alırız hep birlikte.
İnşallah.
Ayrıca var mı senin soruların?
Estağfurullah. Sohbet ediyoruz.
Ben bir kolon hidroterapi ile ilgili son bir soru sormak istiyorum.
Lütfen.
Kolon hidroterapi yaptırdık. Normalde hani antibiyotik kullanırız ya da çocuklarımıza kullanırız. Ne önerirler? Probiyotik önerirler. İşte gaz olmasın, karın ağrısı olmasın, bağırsak hareketleri bozulmasın gibi.
Hı hı. Tamam.
Biz bunu suyla tedavi ettik. Bu sırada ben bana yararlı olan probiyotiği, bakterileri kaybedecek miyim?
Bakteriler. Hiçbirini kaybetmeyeceksiniz. Onlar son derece sağlamdır ve mukozaya iyi yapışmışlardır. Biz ne? Bir, orada taşlaşmış gaytalar. İki, kandida yükü. Millet çok bilmez zaman kandidanın asıl temizlenme şeyi yolu kolon hidroterapidir. Başka orada cüruf haline gelmiş ve döküntü haline gelmiş, işe yaramayan bakteriler vesaire. Artı parazitler. Bizde neler çıktığını görseniz, hastamızın bir tanesi geldi. Hastadan yaklaşık 41-42 santim ceviz sucuğu benzeri bir şey çıktı. Enteresan. Biz de şaşırdık. Dedik bu nedir? Enteresanlığı şu. Yıllar önce içtiği kapsül, ilaç kapsülleri birbirine yapışmış ve kalmış. Ve tuvalete çıkamıyor kadıncağız. Bakın ben çok ünlü bir sporcudan sonra bahsederim. Bildiğiniz yosun, kahverengi yosun çıktı. Böyle elinize alın, bildiğiniz yosun. Yaklaşık 60 küsur santim bir yosun çıktı. Yani vücudun, yani çıkan parazitler, yani akıl taş, bildiğiniz taş çıkıyor ya.
Onlar orada ne kadar süre duruyor?
Taş gibi. Biz böyle bir zehirlenmiş yaşıyoruz.
Peki bunu geldim hocam, yaptırdım. Yaptıktan sonra nelere dikkat etmem gerekiyor? Çok kısa onu da sorayım.
Sadece suya dikkat edin. Ondan sonra midenizin yemek yerken de su içmeye dikkat edin.
Bol su alıyorum.
Midenizin üçte birini yemek, üçte birini su, üçte biri hava. Bu aynı zamanda hadis-i şeriftir. Ya da İbn Sina'ya soralım, der ki yemek sırasında kaç lokma yemek yiyorsanız o kadar yudum su için ki sıhhatli olasınız. Amerikan ekolü yanlış. Biz Amerikan ekolünü yarım saat önce kesiyoruz. Bir saat sonra suya başlatıyoruz. Amerika'da herkes obez.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetliydi.
Ben teşekkür ederim.
Var olun.
Çok
Çok sağ olun.
Ayağınıza yüreğinize sağlık.
sağ olun hocam.
Yakın zamanda görüşeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Peki efendim. Sağlıktan haberlerle karşınızda olduk. Çok kıymetli bir konu başlığıydı. Kolon hidroterapiyi konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Fitoterapi uzmanı Doktor Mustafa Eraslan bizlerle beraberdi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler.